Merhabalar. Bu videoda dövüş sanatlarındaki yumruk atma ilkesinin masa tenisinde backhand drive tekniğine uygulanma kılavuzunu inceleyeceğiz.
Capture shows that the punch starts
bir. Sağ dizini döndür.
not in the fist, but the feet. The rear foot drives backwards into the ground.
iki. Kalçadan gücü yukarı ilet.
Like links in a chain, the energy travels up the leg, twists through the hips, and into the large muscles of the back, chest, and shoulders. Like the coiling and cracking of a whip, the energy multiplies through leverage.
üç. Kolunu savur. Duruş ve teknik. Duruş pozisyonumuz forehand tekniğe benzer şekilde sol ayağımız düz ileriyi gösteriyor. Vücudumuz masaya yirmi otuz santim kadar uzaklıkta yer alıyor. Sağ ayağımız yarım ayak kadar geride ve çapraz yan tarafı gösteriyor. Yani ayaklarımız saat on ikiyi on geçe pozisyonunda. Vücudumuz çapraz karşı tarafa, rakibimize dönük. Dizlerden hafifçe çöküyoruz. Forehand loop yapma duruşu kadar çökmüyoruz. Buna dikkat edelim. Hafifçe çöküyoruz. Belimizden hafifçe öne eğiliyoruz. Burada eğildiğimiz zaman omuzlarımız ve dizlerimiz aynı hizada olmalı. Geriye doğru yaslanmamalıyız. Backhand drive tekniğinde kalçamızı forehand drive tekniğindeki kadar fazla döndürmüyoruz. Önce gücü sağ ayağımıza aktarıyoruz. Enerji ayağımızdan yukarıya, dizlerimize doğru giderken dizlerimizden yukarıya sıçrayıp enerjiyi kalçalarımıza iletiyoruz. En nihayetinde enerjiyi dışarı fırlatmak için kalçamızla zıplayıp topa yumruk atıyoruz.
Vuruş sonunda alt kolumuz ve üst kolumuz arasındaki açı doksan derece olmalı. Şu hataları yapmamalıyız. Vuruş sonunda kolumuz dümdüz açık olmamalı. Veya çok kısacık da vurmamalıyız. Ancak tabi burada bir parantez açmam gerekiyor. Mima Ito'nun e, bir inçlik vuruşunda e, çok kısa vuruluyor ama o birazcık farklı bir teknik. Hem de pütürle vurula yapılan bir teknik. Vücudumuzu yana doğru da savurarak vurmamalıyız. Sonuç olarak en ideal vuruşta bacaklar, kalçalar, kollar pat diye aynı anda öne ileri doğru açılır. Backhand vuruş örnekleri.
Serve. Not a drill. This is not a drill.